Size öyle bir ayet, öyle bir hadis anlatacağım ki derdiniz, sıkıntılarınız olduğu zaman Allah'ın size ne kadar yakın olduğunu hissedeceksiniz. Bir gün bir adam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geliyor. Ey Allah'ın Resulü, eğer Allah bize yakın ise bizlere söyle. Biz Allah'tan yardım istediğimiz zaman, Allah'a dua ettiğimiz zaman normal sessiz bir şekilde yapalım. Eğer ki yok, Allah bizden uzak ise bize söyle. Allah'tan yardım istediğimiz zaman, Allah'a dua ettiğimiz zaman yüksek ses ile isteyelim. Ve onlar la ilahe illallah Allahu ekber diyerek yüksek ses ile Allah'tan yardım ister, Allah'a dua ederlermiş. Ve Cenab-ı Allah müjde veriyor. Bakara 186. ayetinde Estaizu billah Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. فَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِ عَنِّ فَاِنِّ قَرِيبٌ. Ey Resulüm, eğer ki kullarımdan beni sana sorarlarsa Allah uzak mı yakın mı? Sen onlara şöyle cevap ver. Ucibu da'vete da'i fe iza da'ani felyestecibu li. Muhakkak ki ben yakınım. Dua ettiği zaman bana o duasını kabul ederim. O halde bana kulluk etsinler. Vel mu'minu bi leallehum yerşudun. Bana iman etsinler, onları doğru yola iletelim. Allah bize şah damarımızdan bize daha yakın. Bugün sıkıntınız, derdiniz, tasanız olduğu zaman Allah'a sığının. Vallahi Allah seni görüyor. Vallahi Allah seni işitiyor. Vallahi Allah seni duyuyor. Allah senin halini görüyor. İbrahim Aleyhisselam'ı ateşe attıkları zaman Cebrail Aleyhisselam geliyor. Ey İbrahim, ey Allah'ın peygamberi, iste sana yardım edeyim. İbrahim Aleyhisselam şöyle şöyle cevap veriyor. Allah beni görüyor mu? Evet ey İbrahim. Allah halimi durumumu biliyor mu? Evet ey İbrahim. Demek ki Allah benim bu halime, bu durumuma razı olmuş. Allah'ın razı olduğu bir şeye ben de razıyım. Benim sana ihtiyacım yok. Ey Cebrail. Allah dilerse beni kurtarır, Allah dilerse beni bu ateşte yakar. Ben sadece halimi Allah'a bıraktım. Madem ki hal böyle, o zaman Allah seni görüyorsa, Allah seni biliyorsa, Allah seni işitiyorsa, o zaman ellerini, avuçlarını Allah'a aç, kalbinle Allah'a teslim ol. Allah'a iman.